A iki sınavına girecek adaylarımız için motorumuzun arka ayak freni, motor yağ kontrol gözü, motor yağ ekleme yeri, ön fren, el freni, gaz kolu, şartel, çalıştırma ciklesi, ön fren hidrolik yağ gösterge yeri, kontak, hız göstergesi, benzin göstergesi, devir saati, vitesimizin boşta olduğunu göstergesi, yan tarafta uzun kısa far göstergesi, akü şarj göstergesi, yağ göstergesi. Kornamız, sinyallerimiz, uzun kısa, selektör düğmemiz, debriyajımız ve vites kolumuz. Motorumuz beş vites olup akümüz koltuğun altında, yakıt depomuz. A sınıfı motosikletimizde ise bu kısımdan geldiğimizde arka fren hidrolik yağı, arka frenimiz, ayak frenimiz, gaz kolumuz, ön fren, çalıştırma ciklesi, dörtlülerimiz, ön fren hidrolik yağ kısmı, benzin depomuz, akümüz yine koltuğumuzun altında, kontak kısmımız, devir saati, hız göstergesi, vites göstergesi, benzin göstergesi, vitesimizin boşta olduğu göstergesi, sinyal, far göstergesi, motor arıza ışığı, hararet ışığı, yağ ışığı, sinyallerimiz, kornamız, uzun kısa, selektör, debriyaj. Bu tarafa geldiğimizde ise vites kolumuz, motor yağı koyduğumuz bölüm. Hepinize başarılar. Başlangıç noktasında sol sinyalimizi vererek sınavımıza başlıyoruz. İlk hareketimiz ilk turda slalomdur. İlk ok işaretinden sola doğru girişimizi yapıyoruz. Noktalarımızın, kukalarımızın arasından geçerek slalom hareketini tamamlıyoruz. Son noktamızdan sağa doğru çıkış yapıyor. Kaldırımın kenarındaki noktanın arasından geçerek sekize doğru ilerliyoruz. sekizde mavi çizginin dışına taşmadan sekizimizi yapıyoruz.
sekizden girdiğimiz noktada çıkarak önümüzde bulunan denge noktasına doğru hafif hızlanarak hareket devam ediyoruz. Dur levhasında duruyor, sağ sinyalimizi veriyoruz. Tekrar hareketimizi sağlıyoruz. Sinyalimizi kapatmıyoruz. Tekrardan sağ kısma döneceğimiz için sağa doğru dönüşümüzü yapıyor. İkinci tur için parkurumuza hareket ediyoruz. İkinci tur için parkurumuza hareket ediyoruz. Sağ sinyalimizi verip tekrar sağ sinyalle dönüyoruz. Mavi çizginin üstünden veya sağ kısmından devam ederken önümüzde bulunan ok işaretinden sonra sol tarafa doğru kaçış işlemini gerçekleştiriyor. Tekrar şeridimize girerek noktanın sağından devam ediyoruz. İleride bulunan uzun denge çizgimiz ve yanında bulunan küçük sarı çizgimizin arasında ani duruşumuzu gerçekleştiriyor. Sol sinyalimizi vererek köprünün altına trafiğe giriş sağlıyoruz. Sınav güzergahı. Evet, köprünün altından sınavımıza başlarken sol sinyalimizi veriyor. Ayna kontrolüyle yola çıkıyoruz. Yola direkt şeridimize girerek çıkıyoruz. Ee, ayna kontrolü yaptığımız için arkadan gelen araba olmadığından rahat bir şekilde şeridimize giriyoruz. Kesinlikle yolun sağ tarafına yanaşmıyor ya da sağ taraftaki boşluğu kullanmıyoruz. Çünkü sağ taraftaki park eden araçlar ya da tali yollardan çıkabilecek herhangi bir çocuk, araba gibi şeylere karşı önlemimizi almak için. Güzergahımızda şehir içi hızına, yani yirmi beş ile elli arasına trafiğe uygun şekilde hareket ediyoruz. Bu kısımda yolumuzda bulunan mazgallar motosikletler için kaygan ve tehlikeli olduğundan yolun kenarında bulunan asfalt kısmı, şeridimizin içinde bulunan asfalt kısmı kullanarak tekrar şeridimizin asfalt kısmına geçiş sağlayarak yolumuza devam ediyoruz.
Aslan yolda biraz. Aç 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 aç.
Yokuş kısma geldiğimizde yokuş araçlardaki yokuş kalkış yapıldığı için bu, için bu kısımda duran arabaları sol sinyalimizi vererek çok fazla sola taşmadan sıyırma yöntemiyle solluyor. Tekrar sağ sinyalimizi vererek şeridimize geri dönüyoruz. Sınav boyunca sadece bu kısımda duran araçları solluyoruz. Şerit değişimlerinde ve araç sollamalarında mutlaka sinyal vermeyi unutmuyoruz. Yokuşumuzun sonuna geldiğimizde spor kompleksi veya sıcacık unlu mamullerini gördüğümüz noktada sağ sinyalimizi veriyor, sağa doğru dönüşümüzü sağlıyoruz. Dönüş sağlarken direkt aynı şekilde şeridimize giriyor. Kesinlikle sağ taraftaki kısmı kullanmıyoruz. Bu kısımda bulunan market ve otobüs durağı yüzünden önümüzde herhangi bir araç durursa yolda bulunan düz çizgi yüzünden kesinlikle geçiş sağlamıyor. Ancak şu şekilde duran dörtlere yanan araçlarda sol sinyal vererek yine sıyırma yöntemiyle aracımızı mümkün olduğunca şerit içinden solluyoruz. Işıklara gelirken e, yaklaşık otuz otuz beş metre önce, yani bu sadece ışıklar öncesi değil, her zaman dönmeden otuz otuz beş metre öncesinde sinyalimizi veriyoruz. Işıklardan sağa doğru döneceğimiz için konumlanmamızı da döneceğimiz tarafa doğru, sağ tarafa doğru yapıyoruz ki dönüşte zorlanmayalım. Işıklarda sarı ya da sarı ya da kırmızı ışıkta kesinlikle geçmiyor. Sadece yeşil ışıkta geçiş sağlıyoruz. Sınavda kesinlikle acelemiz yok. Sınav süremiz aşağı yukarı kırk beş dakikadır. Bu sürede birçok öğrenciye her halükarda yeterlidir. Işıklardan kalktıktan sonra sağa sağ taraftan döndüğümüz için sağ şeritte ilerlerken hızımızı bir miktar arttırdıktan sonra sol ayna ve tepe bakışıyla yolun ilerleyen bölümünde sinyal yardımı ile sol şeride kendimizi atıyoruz. Çünkü yolun ilerleyen bölümünde yol tek şeride düşmekte veya sağ tarafta park eden araçlar bulunduğu için sıkıştırılmakta veya zorluk çekmekteyiz. Bu yüzden mümkün olduğu en kısa sürede trafiği aksatmayacak şekilde sinyalli bir şekilde kendimizi sol şeride atıyoruz. Sol şeritte devam ederken bu araya dikkat ediyoruz. Araç giriş çıkışları bulunduğu için sakin ve fren kontrolüyle geliyoruz. Kavşağa yaklaştığımızda sol sinyalimizi veriyor. Yine sola döneceğimiz için sol şeridimizde bekliyoruz.
Kavşaktan U yapacağımız için soldan sol. Ancak kavşakta bulunan bu ışık kör noktada kaldığı için aniden sarı ya da kırmızı yanabiliyor. Bu ışığa mümkün olduğunca fazla dikkat ediyoruz. Işığımız sarı dahi yansa yol kontrolümüzü yapıp yolumuza çıkış sağlıyoruz. Sol taraftan çıktığım için yolumun sol tarafında kalıyorum. Sağ şeride geçmiyorum. Çünkü sağ şeritte ilerleyen bölümlerde BİM, market vesaire bulunduğu için park eden araçlar yoğunlukta. Yine sıkışmamak adına soldan sola dönerek sol şeritten devam ediyorum. Önümüzde yokuş bulunduğu için hafif gaz arttırımı yaparak motosikletimizin bayılmasını önlüyoruz. İleriden sola döneceğimiz için kesinlikle sağ şeride. Evet, sol taraftan devam ediyoruz. Evet, ışıklardan önce sol sinyalimizi veriyor. Sola döneceğimiz için sol şeritte konumlanıyoruz. Eğer ki önümüzde araç varsa minimum bir araçlık önümüzde mesafe bırakıyoruz. Hele ki önümüzdeki araba sürücü kursu arabası ise en az iki araçlık mesafe bırakıyoruz. Evet, sola doğru dönüşümüzü yapıyor. Yolumuza geri dönüyoruz. Bu kısımda yolumuzun mümkün olduğunca ortasını kullanıyoruz. Yine aynı şekilde sağ tarafta park eden araçlar ve tali yollar yüzünden yolumuzu ortalayarak devam ediyoruz. Yolumuzla ilerlerken önümüze çıkan kontrolsüz kavşakta yavaşlıyor. Sağı solu kontrol ederek düz bir şekilde devam ediyoruz. Bu kısma geldiğimizde önümüzde görmüş olduğumuz okul bölgesi tabelasına uyuyor. Hızımızı otuza göre ayarlıyor ve bu yokuşu o şekilde bitiriyoruz.
Şurada çok yavaşla, çok yavaşla. Evet, yolumuzun bu bölümüne geldiğimizde normal şartlarda ilerleyen taraftan yolumuza devam ederken yapılan yol çalışmalarından dolayı güzergahımızda kısaltma oldu. Buradaki kasisimizi geçtikten sonra birinci değil ikinci sokaktan sola doğru sol sinyalimizi vererek dönüşümüzü yapıyoruz. Yolumuzun bize ayrılan sağ kısmından devam ediyoruz. Kesinlikle direkt karşı tarafa doğru giriş yapmıyoruz. Sağ kısmından, bize ayrılan bölümünden, gidiş kısmından devam ediyoruz. Yolumuzun sonuna doğru gelirken sol sinyalimizi veriyor. Sola doğru direkt karşıya bir geçiş sağlıyoruz. Bu kısma geldiğimizde duracak seviyesinde yavaşlıyor. Yolumuzun sağını ve solunu kontrol ederek sol sinyal ile sola doğru çıkışımızı yapıyoruz. Yolumuzun kalan kısmı e, sizlerle çalıştığımız şekilde birebir aynıdır. Bu kısımda otobüs durağını gördüğümüz noktada sağ sinyalimizi veriyor. İleride görmüş olduğumuz dur levhasına uyarak sağa doğru dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Kesinlikle dur levhalarında yol müsait dahi olsa ayağımızı yere koyarak duruyor. Kontrolümüzü sağladıktan sonra geçişimizi yapıyoruz.
Asıl biraz.
Yolda trafiğe uygun bir şekilde hızımızı ayarlıyoruz. Kesinlikle ne çok yavaş ne de çok hızlı. Trafiğe uygun şekilde yirmi beş ila elli arasında seyir ediyoruz.
Mümkün olduğunca yolda araç sollaması, şerit değişimi vesaire gibi işlemlere bulaşmamaya çalışıyoruz. Yolumuzda düz bir şekilde ilerlerken Halkmar levhasını gördüğümüzde sol sinyalimizi veriyor. Şeridin soluna doğru yanaşarak yolun müsaitliğine göre sol tarafa doğru dönüşümüzü sağlıyoruz. Eğer ki karşıdan araç geliyorsa bekleyebilir. Geçecek kadar alanımız mevcutsa geçişimizi sağlayabiliriz. Sağlıyoruz. Eğer ki karşıdan araç geliyorsa bekleyebilir. Geçecek kadar alanımız mevcutsa geçişimizi sağlayabiliriz. Bu yola geçtiğimizde hızımızı minimum kırka kadar çıkartıyor. Orta şeritte devam ediyoruz. Bu kısma geldiğimizde eğer ki sürücü kursları araçları varsa sol sinyalimizi verip sol şeride geçiş sağlıyoruz ki üzerimize doğru gelmesinler. Ama eğer ki yol müsaitse orta şeritten devam edip bu kısımlarda sol kısma geçiyoruz. Yine sinyalimizi vererek. Yolumuzu bitirdiğimiz noktada sol sinyalimizi vereceğiz ve buradan geri U dönüşü yapacağız. Sol sinyalimizi veriyor, bekliyoruz trafiğin bize müsait olmasına. Eğer ki trafik müsait değilse bu noktada bekliyoruz. Ee, kesinlikle hareket ettikten sonra tekrar durma, ayak yere koyma gibi işlemlere bulaşmıyoruz. Müsait trafik, buradan dönüşümüzü başlattık ve dönüşümüzü bitiriyoruz. Kesinlikle tekrardan orta kısımda duruş yapmıyoruz. Bu kısma geldiğimizde yine orta şeritten devam ediyoruz. Levhasını görüyoruz ve sağ sinyalimizi verip yönümüzü belirterek sağ tarafa doğru dur işlemini gerçekleştiriyoruz. Yol kontrolünü yaptıktan sonra yolumuza tekrar devam ediyoruz.
Evet, motor sınavımızı bitirmek için son adım kalıyor. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Kesinlikle geldiğimiz ya da çıkış yaptığımız kısımdan değil, her zaman giriş yaptığımız kısımdan tekrar giriş yaparak sınav başlama noktasına, yani başladığımız yerde bitirerek başlama noktasına doğru devam ediyoruz. Tekrardan sağ sinyalimizi vererek başlangıç çizgisine geldiğim anda sınavımı bitiriyorum. Bostanlı Sürücü Kursu olarak gururla sunarız.